Alanya Belediyesi zabıta ekipleri Güllerpınarı Mahallesi Hasan Akçalıoğlu Caddesi'nde dilencilere yönelik çalışma yaptı. Boynuna sağır ve dilsiz yazılı not asan ve ekipler yanına gittiğinde hiç konuşamayan Serdar A, zabıta müdürlüğüne götürüldüğünde konuşmaya başladı.
Daha üç gün oldu geleli.
Adam konuşmaya başladı.
İki günde orada başka yerde gelelim.
Güzel konuştu orada.
Şaşıran ekipler durumu cep telefonuyla kaydetti.
Üç gün sonra ne giderim bu yandan ineceğim Antalya'ya ne?
Üç gün daha mı toplayacağım burada? Ee, yarın şey aracılığıyla e, bizim basın şeyi.
Topladılarsa, kalan aldılar, ne paramı aldılar, ne?
Ayşe Hanım size göndereceğiz.
Üzerinden bin dört yüz yirmi dört lira çıkan elli sekiz yaşındaki Serdar A, üç gün önce ilçeye geldiğini söyledi. Serdar A'ya Kabahatler Kanunu kapsamında iki yüz yetmiş yedi lira cezai işlem uygulandı.